Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekmek istedim.
Nereden yayınlıyor?
Ne?
Nereden yayınlıyor?
YouTube'dan. Nerede? Bugün sizlerle beraber bugün bir okul vlog çekmek istedim. Arkadaşlar nasıl bir okul vlog? Karantina altındasınız. Ben 3. sınıfım. Arkadaşımın evinde özel ders görüyorum. Beni Ece alıyor. Yani Ece'nin annesi alıyor ve buraya getiriyor. Öyle de ders çalışıyoruz. Tam 7 kişiyiz.
Ben her kulağına bir şey söyleyeceğim.
Efendim. İzin alayım.
Herkes yapıyor.
İzin alayım da. Şimdi sınıfımızı göstereceğim. Şimdi biraz da evi göstermiş olayım şöyle. Şurada da öğretmenimiz var, turuncu olan. Ha, kahveler, fincanlar ve benim kahvem. Bu da sınıfımız ve Metan. Sınıf bir kutsal. <laughs> Ne yapıyorsun, düşersin. Şöyle gördüğünüz gibi tahta. Bu benim çantam. Biz 3. sınıfız ve 9 yaşındayız. Mete hariç, Mete 10 yaşındaymış. Değil mi Metoş?
Versene, yeminle yapmayalım.
Tamam.
Seni çekeyim.
Ya ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum.
Çekme.
Çektim.
Al
Ay, reklam yaparız lan şimdi.
Telif yeriz oğlum.
Burayı kapatıyorum.
Kapat kapat kapat, telif yiyeceğiz.
Nerede?
Çıkınca gösterme. Telif yiyeceğiz yoksa. Ay, reklam yaptık.
Aa, bu da bizim arkadaşlarımız. Zeynep.
Ali.
Arda. Ay, a.
Nerede? Şaka yap, şaka yap.
Aa bak, bu da benim kardeşim. Bu da öküz. Bu mal. Bu da şerefsiz.
Bu arada arkadaşlar, böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like.
Evet, bu like, bu videonun devamını istiyor. Gelmesi için like istiyor arkadaşlar. Ay.
Yine gelecek. Gelecek.
Gelecek.
Evet.
Hadi bye.
Kapattın mı? Bak. Heh, tamam kapattım. Versene bir şey çekeceğim.
Reklam çıktı, ne yapayım?
Allah'ım yarabbim, kendisi reklam gösteriyor. Bir de bana al reklam çıkıyor. Lambayı açalım. Ve burun açma şekli. Aa, oldu. Kalk. İçmeyeceğim, vazgeçtim ki bitti zaten. Ne yapıyorsun? Aşağıya iniyor. <laughs> Selam.
Bak numarasını bulur, arar.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
İşte Ali Bey'in selamı var.
Acaba çıkacak mı burada?
Bakıyormuşsunuz demesin yeter.
Mete gitti. Oha, Mete gidiyor. O Mete'ydi. Bakın. Mete gidiyor.
Bence hocam o yüzden bak gör bak. Hani bana belki iletişim o yüzden.
Az önceki kişi gidiyor.
Benden iletişimi neden kesiyor?
Bir de bak ben de merak ediyorum.
<laughs> Gidiyor.
Çünkü ne? İletişim kurduğu zaman ortaya çıkacak. Hani benim görüşüm.
Görüşün ne yapıyor?
Ece.
Çok bağırıyorsunuz lütfen. Ya kız tutmuş yapmış ama öyle bir şey yapmaz.
Şurada sarılı olan.
Ayıp yani. Çok yanlış, çok ayıp.
Cesaret işi ya.
Abi bence
Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver. Bunlar neden gidiyor? Şimdi
benim öyle bir şeyim olsa rica ederim.
Allah'ım. Kayboldu.
İçeri.
Gel Ece.
Tamam içeri girsin.
Hadi içeride oynayın.
Ben video
Telefonu düşürebilirsin anneciğim. Yok. iPhone'lar hiçbir şey.
Ece gel. Bir dakika, ne göstereceğim size. Bu da sınıfımız arkadaşlar. Sınıfımız çok güzel bir sınıf. Çok seviyorum sınıfımı. Yani olabildiği kadar sınıf yapmaya çalıştık. Bu sınıfın toplanmış hali. Normal sınıf darmadağın ve bu benim çantam. Bu da kitaplarımız, Levent diye bir kitap. Onlardan sınıf yapıyoruz. Bu ne?
Şarkı buradan
Ses sistemi. Ses sistemi. Bizim aşağı insek ama telefon çaldırırız diye korkuyorum. Bir de yanımızda Metehan yok. O yüzden.
Şimdi her bir damlanın kıymetini daha da iyi anlıyoruz.
içmeyeceğim.
Hayatımız
Nereden?
Bu arada bu vlogun perşembe gene böyle bir vlog gelecek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.